Bugün Oğlak Burcu'nu etkileyen gökyüzü hareketleri, finansal konularda dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Bugün, maddi durumunuzla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatlar arayabilir, yatırım yapabilir ve finansal planlarınızı gözden geçirebilirsiniz. İş hayatında disiplinli ve kararlı bir tutum sergilemeniz, başarıya ulaşmanızı sağlayacaktır. Sorumluluklarınızı tam olarak yerine getirerek, iş verimliliğinizi artırabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde dürüst ve adil olmaya özen göstermelisiniz. Aşk hayatında sabırlı ve kararlı bir tutum sergilemeniz gerekebilir. İlişkinizde sorunlar yaşadıysanız, bugün bu sorunları çözmek için adım atabilirsiniz. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmalı, birbirinizi anlamaya çalışmalısınız. Sağlık konusunda ise bugün bedeninize daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Düzenli egzersiz yaparak formunuzu korumaya özen göstermeli, sağlıklı beslenmeye dikkat etmelisiniz. Stres ve yorgunlukla baş etmek için dinlendirici aktiviteler yapabilirsiniz. Bugün, Oğlak Burcu için finansal konular ön planda olacak. Disiplinli ve kararlı bir tutum sergileyerek, maddi konularda başarılı olabilirsiniz. İş hayatında sorumluluklarınızı yerine getirmek için çaba göstermeli, aşk hayatında ise sabırlı ve anlayışlı olmalısınız. Sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmemelisiniz.